Bayramlıklarınızı da giydiniz.
Evet, Hatice teyze.
Ne yapacaksınız bugün? Ha?
Söyleyelim mi?
Söylüyoruz. Tamam söyleyin hadi.
Komşulara gideceğiz.
Ha, komşulara bayramlaşmaya mı gideceksiniz?
Ne zaman öğrendiniz?
Hayır anne. Ellerini öpeceğiz. Tamam, ellerini öpeceksin, bayramlaşacaksınız.
Aferin, aferin benim kızlarıma ya.
Aa, ne kadar güzel bir şey planlamışsınız. Evet anne. Ama bir şey söyleyeceğim. Bakın ikinize de söylüyorum. Öyle ayarsız şekilde çikolata, şeker falan yemeyin, tamam mı? Karnınız ağrır.
Tamam, tamam Hatice teyze.
Hayır.
Biz zaten yemeyeceğiz ki.
Tamam, hani bir iki tane yiyebilirsiniz ama bu çok abartmak yok biliyorsunuz. Çok sağlıklı bir şey değil.
Hayır, hayır.
Tamam anne.
Söyleyelim mi?
Ne oldu gene? Ne geziyorlar ki? Ne söylüyorsunuz teyzeciğim?
Ya biz var ya Ayşe teyzeye gideceğiz.
Ay, Ayşe teyzeye gideceğiz. Ayşe teyze?
Karşı tarafta, karşı komşu olan Şu köşedeki yaşlı teyze.
Ha, şu karşıdaki yaşlı teyze. Aa, ne kadar iyi düşünmüşsünüz.
Oo, aferin kızlarıma benim ya.
Aferin. Ya.
Ya Hatice teyze onun torunları gelmemiş biliyor musun? Çok üzüldüm ben.
Ay tamam tamam ay.
O kuzularım benim. Gelirler ama belki bir de işleri varsa yazık çocuklarında, ne bileyim.
Ama uzaktaydı onun torunları. Ama yurt dışında diye biliyorum ben.
Ya işte.
Gelememişlerdir. Siz gidip öpeceksiniz elini.
Evet, aferin güzellerime benim.
Biz de zaten geleceğiz Laliş'ciğim.
Evet.
Annenle akşam üzeri biz de uğrayacağız. Tamam mı? Anne biliyor musun? Neyi anneciğim? Ha, Ayşe teyze şeker vermiyor.
Evet, evet.
Şeker vermiyor. Ne, başka bir şey mi veriyor?
Dondurma mı veriyor yoksa?
Hayır ya.
Hayır anne. Tohum veriyor. Ne?
Tohum. Çiçek tohumu.
Evet anne. Aa, ne kadar güzel bir şey.
Ah, çiçek tohumu mu?
Siz bunu nereden öğrendiniz? Kendisi söyledi bize. Aa, aferin size.
Evet. Biz onları dikeceğiz Ayşe.
Ama ne kadar güzel bir düşünce. Ay bakar mısın ya?
Çok hoş gerçekten. Çikolata şeker vereceğin çiçek tohumu veriyormuş.
Ne kadar güzel bir şey.
Ne güzel ya. Biz de gidelim, ellerini öpelim onların, olur mu?
Ama zaten gidecektik ama süper bir şey oldu.
Ah ne güzel. Aferin benim güzel kızlarıma ya.
Anne saksı getirin size hediye olsun. Saksı götürün siz de hediye olsun.
Olur, çok mantıklı.
Tamam, biz de saksı götürelim.
Biz de saksı götürelim.
Evet, mantıklıydı yani gerçekten.
Ah ne güzel. Kutlayalım hem de onunla bayramını. Ne güzel ya.
Evet, güzel bir bayram olacak sizin için.
Ya hadi hadi bak bayramlaşalım o zaman.
O zaman ne yapıyoruz? Evet, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar hepinizi
Bayramını
kutluyoruz.
Büyüklerin ellerinden.
Küçüklerin de hayır, yanaklarından Laliş.
gözlerinden. Aa, gözden öpülür mü ya?
Aa, görüyorsun. <laughs> Ay tamam, gözden de öpülür canım. <laughs> O zaman biz de söyleyelim.
<laughs>
Herkese şeker tadında bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar, mutluluklar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, hoşça kalın.